Berlin çöp dallarıyla mücadele ediyor. Berlin'de bir hafta süren grev şehri resmen çöplüğe çevirdi. Tam 12 bin ton çöp toplanmadı, sokaklarda çöp dalları oluştu. Kötü koku, haşereler ve taşan konteynerler, şehrin dört bir yanı adeta bir çöp krizi yaşıyor. Geri dönüşüm kutuları doldu, sokaklar kir içinde kaldı. BSR ekipleri temizlik çalışmalarına başladı ama uzmanlar uyarıyor. Berlin'in eski haline dönmesi zaman alacak. Peki bu kadar büyük bir çöp yığınının oluşmasına nasıl izin verildi? Bu duruma Berlin halkı ne diyor? Vergi veriyoruz ama çöpler bile toplanmıyor. Bu kabul edilemez. Sizce de Berlin gibi bir şehirde bu yaşanmalı mı? Yorumlara yazın.
Aynen.